Bu görüntüler Avrupa Birliği Parlamentosu'ndan. İtalya Başbakanı Silvio Berlusconi'nin desteğiyle Avrupa Parlamentosu'na girmeyi başaran otuz beş yaşındaki İtalyan milletvekili Licia Ronzulli, annelere iş yaşamında uygulanan eşitsizlikleri protesto etmek için Strasbourg'daki Avrupa Parlamentosu'nun oturumuna bir aylık kızı Vittoria ile katıldı.
Oggi contiene elementi positivi che auspico possa trovare presto attuazione.
Vittoria yaptığı kısa açıklamada, hamilelikte, işte, ailede hor görülen tüm kadınlar adına kızımla buradayım.
In modo particolare vorrei manifestare la mia soddisfazione per quanto fatto nella tutela delle piccole e medie imprese, soprattutto per quanto riguarda le procedure di ottenimento delle informazioni inerenti alla formulazione dei prodotti.
Avrupa Parlamentosu'nun da annelere özen göstermesini diliyorum dedi. Lucia Ronzulli bebeğiyle yaptığı eylemde çalışan kadınların sorunlarını Avrupa Parlamentosu'nun gündemine taşıyordu. Türkiye'de benzer bir eylemi ne zaman görürüz bilinmez ama benzer sıkıntıları Türkiye'de çalışan kadınlar her gün yaşıyorlar. Başbakanlığa bağlı Kadın Statüsü Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan Türkiye'de Kadının Durumu iki bin on Aralık raporunda kadınların eğitim, sağlık, çalışma hayatı, siyasete katılımındaki durumlarıyla şiddet sorunları ele alındı. Kadınların iş gücüne katılma oranı bin dokuz yüz doksanda yüzde otuz dört nokta bir, iki bin iki yılında yüzde yirmi altı nokta dokuz, iki bin dört yılında yüzde yirmi beş nokta dört olarak gerçekleşti. Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik ve Toplumsal Araştırmalar Merkezi'nin yaptığı çalışmaya göre Türkiye'de kadınların iş gücüne katılımı TÜİK verileriyle iki bin dokuzda yüzde yirmi altı seviyesinde. Avrupa Birliği'ne baktığımızda ise kadınların iş gücüne katılım oranı ortalaması iki bin sekiz itibarıyla yüzde altmış üç nokta dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Görüldüğü gibi Türkiye'de kadınların iş gücüne katılımı son yıllarda ufak bir artış olmasına rağmen doksanlardan bu yana düşüş gösteriyor. Şehir hayatının getirdiği zor yaşam koşullarıyla mücadele edemeyen kadınlar çaresizlikten eve kapanmayı tercih ediyor. İşte bu çaresizliği değiştirmeye çalışan isimler fark yaratan olarak karşımıza çıkıyorlar.
Senem Gül, Halk Eğitim Merkezi'nde bir dönem sözleşmeli öğretmen olarak çalışan bir eğitmen. Ataması yapılmadığı için görevine devam edemeyen Gül, bir süre ev hanımlığı yaptıktan sonra hayata daha fazla katılmak ve başkalarına katkıda bulunmak için çeşitli arayışlar içine girdi. iki bin iki yılında Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı'nın kooperatifleşme sistemini model alarak çalışmaya başlayan Gül, uzun uğraşlar sonucu İlk Adım İşletme Kooperatifini kurdu. Kooperatif için seçtiği yerse İstanbul'un Anadolu'dan göç alan semtleri Nurtepe ve Gültepe oldu. Senem Gül önce İstanbul'a göçle gelen, şehre uyumda problem çeken ev kadınları için kolları sıvadı. İşe ilk olarak bu merkezde kadınlara yönelik eğitimler vererek başladı. Daha sonra mahalle anneliği projesiyle evde oturan kadınları hayata dahil etmeyi, onlara sorumluluklar yüklemeyi hedefledi. İlk Adım Kooperatifinde gönüllülerle birlikte Nurtepe ve Gültepe'de yaşayan kadınlara iletişim eğitimi, bilgisayar eğitimi, çevre bilinci, liderlik gibi konularda medeni cesaretlerini arttırıcı eğitimler verdiler. Çalışmak, üretmek isteyen kadınlar için mum atölyesi, atık maddelerden çanta üretimi, hediyelik eşya kutusu gibi iş kollarında mesleki kurslar düzenlediler. Kurulan bu merkezlerden bugüne kadar faydalanan kadın sayısı dört bini buldu. Senem Gül ve arkadaşlarının açtığı kreşler okul öncesi eğitimin az olduğu bu bölgede büyük bir derde deva oldu. Çalışmak isteyen ama çocuğunu bırakacak kimsesi olmayan, kreşin giderlerini karşılayamayan anneler için bedava kreş hizmeti vererek iş hayatına katılmak isteyen anneleri özgürleştirdi. Kreşinde engelli çocuklara da yer vererek kaynaştırmalı eğitim modelini gerçekleştirmiş oldu. Senem Gül arkadaşlarıyla birlikte karınca misali adım adım bir kooperatif kurdu. Sokağa çıkmayan, hayata katılmayan kadınları gündelik yaşamın içine kattı. Eğitim almalarına, iş kurmalarına yardımcı oldu. Hem girişimci kadınlara örnek olacak bir hikaye imza attı, hem de mahallesindeki kadınların hayatında kocaman bir fark yarattı.